Günaydın arkadaşlar. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün açılışı buradan yapıyorum. Evet arkadaşlar, bugün cumartesi. Bugün servis uyandık. Makinem bozulmuştu. Bulaşık makinem. Almıştım. Servis geldi, onu taktı. Takayım derken diğer makineyi sökerken de tabii arka gider yerindeki su içeri taştı. Onları temizledim falan derken makineyi kurdurdum. Mutfağı toparladım işte, biraz sildim. Bu halımı kaldırdım. Makinem de böyle arkadaşlar. Evet, böyle gri aldım, bu sefer gri tercih ettim. Bunu uygun fiyata aldım arkadaşlar. Uygun fiyata düşürdüm yani. Daha eski çünkü o. Parlatıcısını koy, tuzunu koy dedim. Tahta kaşık atma, plastik atma dedi. Eskiden mesela çamaşır suyuyla yağ çöz kullanırdım makinede. Onları kullanma dedi çünkü onlar bozar makinanı dedi. Belki de o yüzden bozuldu diğer makinem, bilmiyorum. İşte böyle bir şey aldım arkadaşlar. Sonra kalktım. Buraları toparladım, temizledim. Şuradaki şey vardı, dolabım vardı, onu kaldırdım. Burayı şey yaptım. Şunları işte atacağım. Bunlar demin ilaçlar arkadaşlar. Bilginiz olsun sizin de. Ben ilk defa öğrendim. Çocuk ilaçlarını kedilerde kullanabiliyormuşuz. Grip olduğu için bunlar işte antibiyotikleri bu ikisi. Bu da şurubu. Kullanım miktarı zaten üzerinde yazıyor. Bunda mesela günde bir tane. İçinde şeyi var, şöyle şırıngası var. Böyle. Böyle evinde kedi besleyen varsa hasta olunca veterine götürmeden de bunlardan alıp bunlar buraları topladım işte. Sonracığıma makinenin şeyleri. Şimdi buradakini de aldım götürdüm. Buraya koydum arkadaşlar. Erzak dolabının üzerine koydum. Böyle burada değerlendireceğim. Atmadım yani. Burada başka bir yerde kullanırım diye. Sildim süpürdüm güzelce ne buraları. Buradaki bilgisayara masası aldım. Gittim bilgisayarı kaldırdım buradan. Çünkü çok şey duruyordu burada. Onu oğlumun odasına aldım bilgisayar masasını. Evet, ondan sonra geldim. Güvercinlerimi besledim. Güvercinlerime yemek verdim. Yiyorlar. Bakın doluydu burası, gittiler. Sanki bunların beslenme şeyi bende gibi arkadaşlar. Öyle kendimi sorumlu hissediyorum ki vermezsem aç kalacaklar gibi hissediyorum. Bir az önce burası doluydu. Hepsi yemiş gitmiş. Bugün o eşimin doğum günü. Dün de aslında ama biz onu kutlamadık. Unutmuş gibi yaptık. Şimdi ona sürpriz yapacağız. Pasta yapacağım. Bir şeyler hazırlayacağım. Bu arada eşime kendime zorla hediye aldırdım. Onun doğum günüsünde kendime hediye aldırdım. Onun doğum gününde ben ona hediye almıştım zaten. Geçen hafta da bir şey istiyordu. Onu almıştım ona. Ben uzun zamandır hamur yoğurma makinesi istiyordum. Çünkü hamurla benim işim çok olduğu için benim kolumda da sıkıntı var. Yoğururken bayağı bir ağrı yapıyordu, zorlanıyordu. Eşime söyledim birkaç defa. O da almış sağ olsun. Şimdi onu açacağım, size göstereceğim. Hatta onunla hamur işi yapacağız bugün. Gidip getireyim. Evet, getirdim arkadaşlar. Böyle bir hamur makinesi aldık. Şimdi açalım bunu sizinle. Bakalım neymiş. Kutunun içinden başka bir kutu çıktı arkadaşlar. Şimdi bunu da açalım.
Yırtmadan açmaya çalışacağım. Çünkü ileride taşınırsam falan tekrar bunları kullanmak istiyorum. Kutularını. Çok sert, çok güzel paketleme yapılmış. Bakalım. Evet. Böyle garantisi burada. Şimdi şunu bir açalım bakalım. Ben de bilmiyorum nasıl kullanılıyor. Beraber bakalım. Evet, bana sormuştun ne renk istiyorsun diye, siyah demiştim. Bunun kırmızı renkleri falan da var biliyorsunuz arkadaşlar. Ben siyah istemiştim. Böyle altı yapışkanmış bakın, kaymaması için. Bakalım ne varmış içinde. Hemen nasıl kaldırıyoruz? Böyle kalkıyor. Video izlemiştim ben, görmüştüm. Böyle kalkıyor. Böyle çevirince çıkıyormuş. Evet. Şöyle bir kilitleme. Şöyle çeviriyoruz, çıkıyor. Bakın çıktı böyle, hemen şurada yeri var. Falan yapmak için şöyle bir şey. Hamur yoğurma aparatı da bu. Bununla da mesela yumurta çırpma falan. Bununla patates püre falan yapılıyor. Dediğim gibi puding falan. Öyle görmüştüm ben. Evet, bununla da hamur yoğuruyoruz arkadaşlar. Bu hamur yoğurma aparatı. Şöyle göstereyim parçalarını. Böyle bir de parçası çıktı içinden. Bu da sanırsam bunun üzerine koyuyoruz sağa sola sıçramasın diye. Şimdi arkadaşlar biz bunu bir deneyelim. Şimdi zaten hamur falan yapacaktık. Bir deneyelim bakalım nasıl bir performansı var. Şunları güzelce parçaları yıkayayım. Hep beraber görelim. Bakalım. Malzemelerimizi hazırladık arkadaşlar. Şimdi ben bir miktar tuz, kuru maya, bir yemek kaşığı tuz, bir adet kuru maya ve bir bardak süt. Ilık süt kullanıyorum artık. Ilık sütü tercih ettim. 3-4 dakika bekleyelim bunu. Evet, 3-5 dakika bekledik. Şimdi göz kararı koyuyorum ben. Bir miktar da su ekleyeceğim içerisine. Evet, şimdi çalıştıralım bakalım nasıl çalışıyormuş arkadaşlar. Burada ayarları var. Evet, 1-2 diye gidiyor arkadaşlar. Bakalım nasıl yoğuracak.
Yoğurdu. Şimdi fişini çekip bakacağım. Korkuyorum biraz. Şunu kaldıralım. Yani yoğurmuş bildiğimiz benden iyi <laughs> yoğurmuş arkadaşlar. Ay süper. Hem de çok kıvamlı yani. Güzel de yoğurmuş. Bunu hemen alayım bir kaba, mayalamaya bırakayım. Yani. Bakın hamuru güzelce yoğurmuş. Kenarlarda da un falan kalmamış. Şimdi ben bunun için hatta mayalayacağım. Kapatacağım ağzını, streçleyeceğim. Mayalamaya bırakacağım. Şimdi bununla da akşama artık bir şeyler yaparız. Duruma göre bakalım. Şöyle. Vallahi çok pratik bir şey. Böyle şeyleri seviyorum ben. Zamandan kazanacağım şeyleri çok seviyorum. Çünkü ben bunu hamuru yoğururken, onu yoğururken ben başka şeylerimi yapabilirim. Acemi işi oldu biraz ilk denememiz arkadaşlar. Mazur görün. Yapa yapa öğreniriz artık. Bunu ben şimdi mayalamaya bırakayım böyle. Biz oğluşumla gidelim. Pasta malzememizi alıp gelelim. Hatta şunu üstüne koyalım. Bu burada mayalansın. Geldik marketten. Şimdi hazırladım ben arkadaşlar. Dolma yapacağım. Biber dolması. Biraz salça koydum. Yağ koyacağım. Alışverişimizi yaptık. Oğlumla beraber geldik. Evet, bu kadar yağ yeter. Az yapacağım dolmayı. Baharat olarak da arkadaşlar zaten kimyon, nane, tuz, karabiber, toz biber, kırmızı biber kullanacağım. Bunun içerisine. Dolapta şey vardı, maydanoz vardı, onu çıkardım. Soğan, sarımsak içerisine koyacağım. Şöyle bunları böyle karıştırmaya başlayayım. Dediğim gibi az yapacağım için malzemem de az. Evet, şimdi biz dolmamızı dolduralım. Böyle küçük bir kaşık alacağım. İçerisine koyalım. Çok da koymayalım. Ben kürdanla deldim dolmalık biberimi. O yüzden daha rahat pişsin diye kürdanla böyle sağından solundan deliyorum. Evet. Yanına da bir çorba yapacağım. Şöyle. Şunu kenara alayım bakayım. Dolmamız patlıcan koysam bir sıra sığar mı?
Evet, sığar. Ben patlıcan yapayım bunun yanına. Böyle güzelce hemen 2 dakikada içine oldum. Şöyle. Evet, şöyle bir kapak yapalım. Bunu da koyalım. Ay düşürdüm. Yine kalacak bir tane ama yapacak bir şey yok. Şöyle. Bu da acaba bir tane patates mi yapsam? Şunu da koyalım. Böyle. Bir de patates yapalım bence. Evet arkadaşlar, patatesimizi de böyle oyduk. İnşallah bu sonuncu olur. Çünkü artık yani tencerem doldu. Bereket doldu. Bu da yeter bence. Evet. Evet, buna da böyle kapak yapalım. Salça koydum, yağ koydum. Biraz da su. Üzerinde gezdireceğim bunun. Tamamdır. Şöyle. Dolmamız tamam. Tekrar sıcak su ekleyip üzerine koyalım. Bakın. Dolmamızı koyduk üzerine. Şimdi sıra geldi pastamıza. Pastamız için öncelikle içini hazırlayacağız. Böyle 1 litre süt koyacağım içerisine. Bir bardak şeker. Elenmiş benim. 1, 2, 3, şöyle buçuk. Bir adet yumurta koyacağım içerisine. Şöyle. Vanilya ile tereyağını indirmeye yakın koyacağım. Evet, ben şimdi ocağıma alacağım. Böyle ayarlayacağım. Bir daha deneyeceğim. Evet. Böyle ölçü ölçü keseceğim. Şimdi soğudu gibi. İçerisine şimdi krem şantimizi ekleyelim. Şöyle açalım tam. Bir adet toz krem şanti. Kıvamı gayet iyi. Şimdi bunlar burada kalsın. Böyle. Şimdi biz başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle şu kısımlardan başlayalım.
Şöyle yakından göstereyim size. Bakın ne kadar güzel duruyor. Şimdi kalan içimizi değerlendirelim. Öncelikle bunun tabanına biraz krema koyalım. Bunu da koyalım böyle. Şimdi pizzamızın içini hazırlayacağız. Onları da güzelce yıkadım. Böyle küçük küçük doğrayalım. Sucuğumuzu da böyle alalım. Bunu da buraya koyalım. Şimdi doğradık hepsini arkadaşlar. Üzeri içinde ben yazdan kahvaltılık için böyle sos hazırlamıştım. Bunu kullanacağım. Şimdi böyle koyayım. Eğer az gelirse tekrar ekleriz. Bunu kullanacağız. Evet, hamurumuz olmuş. Şimdi bunu böyle alalım. Toparladık. Görüyorsunuz çok güzel bir hamur elde ettik. Şimdi evet, buradan başlayalım küçük küçük kesmeye.
Bunlar burada biraz mayalanacak. Üzerini kapatacağım ben şimdi. Evet, böyle kapatıyorum. Biraz mayalanmasını bekleyeceğim ben bunun. Mayalansın, ondan sonra tekrar üzerini halledeceğiz. Bu da evin miskini. Bak bak bak, keyfe bak, keyfe bak. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Isıracağım bunu ya. Ponçik. Kızım. Kızım uyuyor musun ya? Bakışlara bak. Sürekli böyle miskin. Acıkınca gelir yanıma miyav miyav. Yemeğini yer yatar. Çok şükür iyileşti ama çok hastaydı bu. 2-3 kere veterinere götürdüm. İğneler falan derken toparladı. Kızım. Aşkım. Bakın. Hadi gel yanıma. Yeterince mayalandı bence. Şimdi havada yağışlı arkadaşlar. Karanlık çıkıyor videonun farkına vardım. Şimdi biz bunları güzelce böyle alalım tepsimize. Şöyle. Bir tepsiden fazla olabilir. Artırım belki. Evet, şu kadar hamurum kaldı. Bunu bir tabağa alayım. Sabah hamuru kızartabilirim onu. Şöyle tabağıma alacağım bunu. Kenarda kalsın. Kullanacağım. Şimdi bunun şu kısmıyla böyle açacağım. Evet. Bu kısmını kullanacağız. Güzel de mayalanmış. Şöyle. Evet. Sosumuzu koyalım. Her tarafını böyle soslayalım. Bu biraz acı sosumuz. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şimdi tabanına kaşarları koyacağım. Minik pizzalarımız fırına girmeye hazır. Evet, şimdi pastamızı bakalım çevirebilecek miyiz? İnşallah çevirebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Pastamızı böyle Koyduk. Evet, pastamız için, üzeri için şöyle 2 adet çikolata eritmeye götürüyorum. Şimdi çikolatamızı erittik. İçine 2 tane çikolata koydum. Şimdi getirelim. Üzerine dökelim. Her yerine gelecek şekilde. Şu kenarlardan sızdırıyorum. Bunu kenara alalım böyle. Evet, pizzalarımız da hazır arkadaşlar. Görüyorsunuz pişti. Ben burada videomu sonlandırıyorum. Başka bir içerikte tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.